Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi haftalar diliyorum. on sekiz Kasım iki bin yirmi dört kritik hafta geldi çattı. Merkez Bankası haftası bu hafta bildiğiniz gibi. Faiz kararı bekleniyor. Faiz kararı aşağı yukarı belli. Piyasa tam anlamıyla beklentisi faizin sabit kalması ama Aralık ayı itibariyle beklentiler biraz daha iyimser noktaya ulaşıyor. Yani Aralık ayında da faiz indirimine iki yüz elli puan şeklinde başlayabilir diye bir ümit ediyor. Ben de ümidimi zaten koruyorum. Ha, sürpriz bir durum olur mu? Kasım ayı itibariyle beklemiyorum ama sağ solu da belli olmaz. E, genel itibariyle biz zaten toparlanma eğilimindeyiz. Şimdi altında da yüzde iki civarında bir artış var ons bazında. Kurun da bir miktar yukarı yönlü hareketiyle birlikte gramda yüzde iki buçuk civarı bir artış oldu. Dolar T L'de bugün itibariyle biraz son saatlerde yukarı yönlü alevlenmeye başladı. Normal tepki yükselişi olarak değerlendiriyoruz. Zaten ana yükseliş trendi de altında korunuyordu bildiğiniz gibi. Şöyle haftalık bazda bir kez daha açayım. Ama dikkatli olacağız. iki bin dokuz yüz otuz lira seviyesini dikkatlice takip edeceğimizi söylemiştim. E, o yüzden şöyle, burası ana yükseliş trendi. Yukarıdan gelen en kısa vadedeki düşüş hattı da burası. Bu hat bozulmadığı sürece herhangi bir heyecana kapılmak doğru değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi satış baskısı devam ediyor. Göstergelerde yani öyle bir ala dönme gibi bir durum henüz söz konusu değil. E, R S I elli bölgesinin üzerine hareketleri ilk etapta takip etmemiz gerekiyor. O yüzden bunu bir tepki hareketi olarak değerlendiriyoruz. Evet, ana yükseliş trendi bozulmadı. Bunda hemfikiriz. iki bin yedi yüz lira buranın destek bölgesi. Takibe değer bir grafiği var. Tabii A B D tahvil faizlerinin durumu önemli. İşte Biden yönetiminin Ukrayna için yapmış olduğu açıklamalar var hafta sonu itibariyle. E, A B D silahlarını kullanabilirsiniz, Rusya'yı vurun şeklinde, e, ifadeleri var. Trump buna karşı biliyorsunuz ama Trump göreve yirmi Ocak'ta başlayacak. yirmi Ocak'a kadar hem kripto tarafında hem altın tarafında sakince beklemek en doğrusu. E, kademe kademe parti parti, e, gelişmeleri takip edeceğiz. Zaten kripto analizinde de söylemiştim. Yarın itibariyle de yine hisse özel analizimiz gelecek. Hafta sonunu çok dolu geçirdik bildiğiniz gibi özel analizlerde. Burada da keza aynı şekilde. Yarın itibariyle de kısa vadede bizi bekletmeyecek, yani zorlamadan net kazanç yüzde yüzlük bir getiri fırsatını sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Detaylı bir özel analiz değil bu. Kapsamlı bir özel analiz olacak. Yine, e, çok kıymetli bir analiz olacağını unutmayın. Belki de son dönemlerin en kıymetli analizlerinden bir tanesi olacak. Garanti işlemleri seven arkadaşlarımız için inanılmaz bir fırsat. Konut otomobil tarafında analizlerimiz gelmişti hafta sonu itibariyle biliyorsunuz.
Şimdi Merkez Bankası'ndan da e, konut fiyat endeksi verileri geldi. E, reel olarak bakıldığında yüzde on dört nokta yedilik bir azalış var Ekim'de. Ben zaten konut grafiğini dolar ve T L bazlı grafiklerini sizlerle birlikte değerlendirmiştim. Reel kaybı da dikkat çekmiştim. Merkez Bankası da bizi onayladı. Diğer taraftan Morgan Stanley'nin e, Türkiye analizi var. Pozitif bir analiz iki bin yirmi beş yılı itibariyle. Ya pozitif durumlara artık geçiyoruz. Yani artık fiyatlamalar konusunda gayet iyi bir noktadayız diyebiliriz. Sadece A B D tahvil faizlerinde o söylediğim yüzde beş seviyesi on yıllık gösterge faizlerinde biliyorsunuz. Endekste de on bin hattı birbirine eşleşiyor. Bu noktaya geldiğimizde dikkatli olacağız. Bu hafta Perşembe günü itibariyle de Merkez Bankası'nın vereceği karardan çok vereceği mesajlar. Çünkü geçtiğimiz ay itibariyle yumuşak bir mesaj vermişti. Yani yumuşama mesajını verdiği için piyasalarda bir rahatlama oldu. Aralık beklentisi de şekillendi. Yılın son faiz kararı toplantısı da arkadaşlar Aralık ayındaki yılın son haftasına sarkıtıldı. Bu önemli bir detaydı, unutmayalım. Asgari ücret kararı netleştikten sonra P P K kararını Aralık ayında takip edeceğiz. Şu an tahvil faizleri yüksek. E, tüm piyasalarda bir tedirginlik oluştursa da Borsa İstanbul nezdinde zaten yeteri kadar biz gerektiğinden fazla tedirgin olduğumuz için şu anda toparlanma eğilimindeyiz. Bir önceki geçmiş bariz belirgin olan en son tepe dokuz bin dört yüz altmışların üzerine geçmemiz gerekiyor. Bu bölge önemli. Onun üzerinde zaten en kısa vadedeki tepemizde on bin on bin iki yüz aralığı. Burada da pozitife doğru dönüyoruz haftalıkta. Günlükte zaten düşenleri kırmıştık. Dikkatli olacağız buralarda biliyorsunuz. Şöyle saatliğe geldiğimizde de beş saatlikte de R S yetmişe ulaşmaya çalışıyoruz. Biraz gün içerisinde hareketli, volatil bir süreç var. E, tabii değerlendirmeler şöyle oluyor kurumlar tarafından. E, işte genel olarak yükseliş eğiliminin oturacağı endeks görüntüsü tarih olarak Ocak, Şubat, Mart ayları gibi e, diye görüşlerini belirtiyorlar. Arkadaşlar, aracı kurumlar her gün ayrı bir analiz yapar. Çünkü her günün verisi, her günün gelişmeleri farklı olduğu için ve yatırımcılarına da hesap vermek zorunda oldukları için günlük analizler yaparlar. Siz bu günlük analizlerle yola devam edemezsiniz. Yani küçük yatırımcı olarak ya da bir aracı kurumla birçoğumuz çalışmadığı için o yüzden bu beklentilerin geçerliliği çok da yüksek ihtimal değildir. Bugün yapılan analizi yarın farklı bir şekilde duyabilirsiniz. Peki biz ne yapacağız? Arkadaşlar bizler Haftalıktaki genel görüntülere odaklanacağız. Bu borsa içinde böyle, altın içinde böyle, diğer piyasalar içinde böyle. Haftalıktaki net trend takiplerini yapacağız. Net göstergeleri inceleyeceğiz. O yüzden en mantıklı görüntü her zaman olduğu gibi küçük yatırımcı için budur. Yoksa işte sürekli olarak ben kısa vadede tepeden satacağım, dipten alacağım gibi hareketlere bürünür iseniz bizi ne yaparlar? Öperler. Bunu zaten biliyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde toparlanmamız var. Hisse bazlı, ya benim hissem yükselmiyor ya da endeks yükseliyor, bizim kağıtlarımızda bir numara yok. Yine film çeviriyorlar gibisinden analizler oluyor. Önemli kritik psikolojik dirençler, yani psikolojik satış bölgeleri aşılmadıkça genele yayılan o güçlü alımları görmemiz mümkün değildir. Ancak dipten ilk toparlanmalarda genel alımlar görülür. Bakın bu her zaman böyledir. Şu anda da bizim için en kritik ve tek kritik olan bölge bu hat. Bunu dikkatlice takip edeceğiz. Buraya geldiğimizde bura dokuz dokuz yüz on binleri gösteriyor kabaca. Bu bölgede A B D on yıllık tahvil faizlerine dikkat edeceğiz. Ee, tabii piyasada işte ne şekilde faaliyet gösteriyorsunuz bunu bilemiyorum. Arta kalan nakitlerinizde, birikimlerinizde mi işlem yapıyorsunuz? Ya da işte konut alacaksınız, o parayı buraya mı yatırdınız ya da başka bir noktaya mı, ya da otomobil alacaksınız ya da otomobili bir halen yatırım aracı olarak mı görüyorsunuz? Bilemiyorum tabii. Yani genel olarak benim değerlendirmelerimde ihtiyacı olan konutunu ve otomobilini almalı. Yüksek enflasyonist baskı koşulları iç piyasamızda devam ediyor. Bu devam ettiği sürece ihtiyaç halinde almak en doğrusu. İhtiyaç haricinde bence konut ve otomobile şu anda yatırım yapmak, özellikle reel getiri kayıplarını da baz aldığımızda iki tarafta burada artık bir yatırım enstrümanı görevini görmez. Altın tarafı da keza aynı şekilde bugünkü vermiş olduğu tepkiyi bir kenara bence bırakmak gerekiyor. Ana hareketi eğer burada tamamsak, yani iki bin sekiz yüz lira seviyelerinde gramda tamamsak, o zaman biz neyi takip edeceğiz? Şurada bir destek hattı, yani bir bobin oluşturmasını bekleyeceğiz. Yani buradaki bant bu kadardı ve yukarı doğru kırdı diyebilmemiz için en son tepenin üzerine hareketi takip edeceğiz. Daha önce örnekleri zaten var. Bobinleri görüyorsunuz ve onaylar da zaten alınmış. Yine burada da bir benzerini takip edeceğiz. Geçmişte yine bir benzeri burada olmuştu ama buradaki dikkat çeken ayrıntı şu. Ee, biraz daha geriye sardık. Yani trendi buralarda göstergelerde bozduk. Ee, sıkıntı bu. Yani bu bir ihlal olarak kalması için Biraz daha bizim birkaç haftalık daha yakın takibe ihtiyacımız var. Ve tabii Trump'ın göreve gelme süresi de e, halen biraz daha var. Daha Aralık var, Ocağın yirmisi var. E, elli gün oradan, yaklaşık olarak on iki günde buradan tam altmış gün aşağı yukarı e, bir süre var. Yani iki aylık bir süre var. iki ayda daha çok dengeler değişir, çok hareketlilikler olur. O yüzden kısa vade haberleriyle birlikte kendinizi kaptırmayın ama e, önemli bir detay, finansal okuryazarlığı zayıf olanlar için bugün bir aslında örnek. E, jeopolitik gelişmelerde, özellikle e, gerginlik durumlarında, savaş durumlarında altın nasıl tepki verdiğine en büyük örnek bugün. Günlük bazdaki hareketi gördüğünüz gibi. Ve Trump'ın seçilmesi, özellikle bir seçim belirsizliğinin, dünyanın en büyük ekonomisindeki seçim belirsizliğinin e, ortadan kalkmasıyla birlikte altının nasıl geri çekildiğini ve bu seçimin galibinin politikalarıyla birlikte altının nasıl şekil aldığını da aşağı yukarı herkes görmüş oldu diye düşünüyorum. Yani biraz olayları sadece rakamlara odaklanmaktan ziyade altının nasıl fiyatlamalara tepki verdiğini ya da hangi haber akışlarına nasıl tepki verdiğini böyle de takip edebilirsiniz. Kur için söylenecek bir şey yok. Zaten kurda yön yukarı. Yeteri kadar baskılandık. Ödeme dönemindeyiz. Yılın son çeyreğinde yüklü ödemelerimiz var. E, Merkez Bankası'nın döviz rezervi sağlam. Saatlik bazlarda da şöyle incelerseniz zaten çok kalıcı yükselişler olmadığını görürsünüz. Ya da on beş dakikalık grafiklere geldiğinizde. Evet, haftalıkta şöyle baktığımızda pozitif bölgede olduğumuz gayet rahat bir şekilde görülüyor. Ee, Euro dolar paritesi ezilmeye devam ediyor. bir sıfır beş bölgesinde bir sıfır dörtlere doğru takip edilecek. Buradaki sıkıntı şu. Tabii bizim için Euro dolar paritesi çok önemli Türkiye için. Özellikle ihracatçılarımız için çok önemli bir rol üstleniyor. Kötü bir formasyon oluştu burada. Acaba dedik burada yukarı yönlü bir on üçlerin üzerine kırar ve arbitraj için bir fırsat verir mi dedik. Vermedi. E, politikalar A B D tarafında farklı şekillendi. Bu destek önemli arkadaşlar. Şu an yine buraya geldik. Bir tutunma arayışımız var. Kırarsa sakat. Kırarsa bir alt banda bu tepeyi alırlar. Şu olur bu olur demek istemiyorum. Hedef zaten belli. Aşağı yukarı, yani aşağı yukarı değil, e, sıfır doksan altı sıfır doksan yedilere doğru bir hareket var. Yani ne yapacağız? Te-, tedbirli ve temkinli bir duruş sergileyeceğiz. E, kötü bir formasyon var. Göstergeler bayağı bir zayıfladı. Burada da yine şöyle baktığımızda gördüğünüz gibi hoş olmayan görüntüler var.
Ee, yani altında olan görüntülerin benzeri teknik görüntüler de buralarda var. Bunların zıttına borsada yeni bir hikaye arayışımız başladı. Artık faiz indirim beklentileriyle birlikte, yeni kredi not değerlendirmeleri beklentileriyle birlikte, yabancı kurumların, kurum ve kuruluşların, bankaların iki bin yirmi beş yılı enflasyon hedefinin yıl sonunda yüzde yirmili bantlarda olduğunu, yüzde otuzun altına ineceğine dair özellikle gelişmekte olan ülkelerin başında Türkiye'ye baktığımızda burada da pozitif beklentiler şekilleniyor. Şu anda bence iyi bir pozisyon alma dönemi diye düşünüyorum. Yarın da yine sizlere özel seçtiğimiz kılçıksız kısa vadede, yani ilk borsa rally hareketinde yüzde yüz getiri fırsatını sunabilecek kağıtları eğitim amaçlı değerlendireceğiz. Bu kağıtlar biraz sağlam kağıtlar. Ee, endekste güçlü varlığını sürdüren kağıtlar. E, ağırlık olarak bist otuz ve bist ellide de var. Bunları sizin için birkaç tane seçtim. Kapsamlı bir şekilde de analizini yapacağız. Geçmiş örnekleriyle birlikte. Bence kaçırmayın derim. Hepinizi de kanalımızın katıl butonuna bekliyorum. Yine kripto analizlerimizi izlemeyenler varsa izlesinler. Önemli ayrıntıları paylaştık. Evet, pozitif duruş devam ediyor. Ama çok uzun sürmeyecek bir yükseliş. Çünkü ben kripto tarafında ana bir rally görmüyorum. Bunu daha önce de söyledim. Bu ne yapacağız sorusuna e, tedbirli ve sakin bir duruş içerisinde bu noktayı devam ettireceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bugünlük bu kadar. Zaten detayları hafta sonunda paylaşmıştık. E, kripto tarafında da analizlerimizi daha önce yapmıştık biliyorsunuz. İzlemeyenler varsa da izleyebilir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.